Bülent Bey'in iş yerindeki mesaisi sıfır sekiz otuzda başlayıp on yedide bitmektedir. on iki ile on üç on beş saatleri arasında yemek molası veren Bülent Bey iş yerinde kaç saat kaç dakika çalışmaktadır? Şimdi bu tür sorularda öncelikle mesai saatinin ne kadar olduğunu bulmam lazım. Yani on yediden sıfır sekiz otuzu çıkartacağım. Şöyle çıkartalım. on yediden sıfır sekiz otuz. Şimdi bu tür sorularda çıkarma işlemi yaparken dakika kısmına önem vermem gerekiyor. Dakika sıfır sıfır, burası otuz. Yani sıfırdan otuz çıkmaz. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Çıkarmada ben komşuya gidiyordum ya. Aynı bu şekilde burada da bir hareket yapacağım. on yedi saatti. Buradan bir tane saat alacağım. Burası on altı saat olacak. Bu saati ben dakika kısmına altmış dakika olarak ekleyeceğim. Dolayısıyla on altı altmış olacak. Şimdi bu çıkarma işlemini yapmam için gerekli şartlar sağlandı. altmıştan otuz çıkartacağım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, altıdan üç çıktı üç yapar. Dakika kısmını yazdım. Şimdi saat kısmı on altıdan sekiz çıkartacağım ve burası da sekiz çıkacak. Şimdi çocuklar, Bülent Bey iş yerinde sıfır sekiz otuz yani sekiz saat otuz dakika mesai yapmaktaymış. on iki ile on üç on beş saatleri arasında yemek molası verdiğine göre kaç saat yemek molası yapmış? Hemen bunu da bulalım. on üç on beşten on iki sıfır sıfırı çıkartacağım. beşten sıfır çıktı beş yapar. birden sıfır çıktı bir yapar. üçten iki çıktı bir. birden bir çıktı sıfır. Yani Bülent Bey bir saat on beş dakika yemek molası yapmış. Bülent Bey sekiz saat otuz dakika iş yerinde bulunuyordu. bir saat on beş dakikada yemek molası yapmış. O zaman ne kadar çalışmıştır diyeceğiz. sıfır sekiz otuzdan bir saat on beş dakikayı çıkartacağız. Hemen şöyle alt alta çıkartalım. sıfırdan beş çıkmaz. Buradan bir tane aldım. Burası iki, burası on oldu. ondan beş çıktı beş. ikiden bir çıktı bir. sekizden bir çıktı yedi. Yani Bülent Bey yedi saat on beş dakika iş yerinde çalışmaktaymış.